Şimdi elimdesin Eylül. Göstereceğim sana gününü.
Ya sakın o silah kullanma ya. Ne hale getirdin beni, bantladın, kafama elma koydun ya. Of. Bak sakın atma o silahtan. Sakın atma. Sakın. Bak sakın. Ya bak yüzüme gelecek, yapma.
Hazır ol Eylül.
Hayır, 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 hayır.
Hazır ol Eylül, geliyor.
Anne! Atamadı ki, atamadı ki, atamadı ki.
Başaramadım. Ha, gel buraya. Kız gel buraya. Ha, demek kaçarsın ha. Ben sana göstereceğim gününü. Demek kaçarsın ha. Eylül. Eylül. Aa, çok sinirlendim. Aa, kendimi buraya attım. Aa, kurşunum da bitti. Allah kahretsin ya. Yine yakalayamadım bu kızı, nereye kaçtı acaba? Aa, nefret ediyorum senden Eylül. Eylül senden nefret ediyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher'ın yeni bölümünü çekiyoruz ve her zaman gibi yanımda annem var.
Ben varım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba, Eylül Lal kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Evet, Eylül'ün de dediği gibi Scary Teacher'ın.
Yepyeni bölümler geldi arkadaşlar. Bu bölümleri biz çok sevdik. Siz de çok seveceksiniz. O zaman hemen videomuza geçelim.
Evet, geçiyoruz.
Evet.
Bakalım neymiş arkadaşlar Scary Teacher'ın yeni bölümü. <gasps> Yalnız Eylül, bugün sen çok üzgündün ya. Ne oldu sana bir ara, ben seni çok moralini böyle bozuk gördüm. Ne oldu?
Anne, Scary Teacher benim kafama bir tane elma koydu.
Ne?
Ondan sonra Nefret onu vurmaya çalıştı. Sonra benim yüzüme gelecek diye ben çok korktum.
Ay ben neredeydim o zaman? Neden beni çağırmadın?
Anne ben çağırdım, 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 sen ses vermedin.
Aa, ben bir ara dışarı çıktım. O arada herhalde fırsat geçti eline.
Of anne ya.
Hii, seni yalnız yakalamış Eylül, ne yapabilirim ya?
Scary Teacher hep beni yalnız yakalıyor. Böyle yalnız yakalayınca da hemen bir şey yapıyor bana.
Aa, bir sana bir şey oldu mu? Kafana bir şey oldu mu buralarına?
Yok yok, bir şey olmadı. İyi ki de olmadı.
Aa Eylül, ne yaptı? Vurabildin mi bari elmayı?
Elmayı vuramadı zaten. Hep ıskaladı böyle. Ben yüzüme gelecek diye böyle böyle.
E kaçsaydın Eylül o zaman. Niye bekliyorsun?
Kaçtım zaten anne. Hemen bir yere saklandım. Ondan sonra Scary Teacher de beni bulamadı.
Ah. Aa, hele şükür Eylül, var ya çok korktum ya. Ama yani moralin bozukmuş senin.
Sonra ben Scary Teacher'a yeni bir şaka yapmaya karar verdim.
Ne yapacağız peki şimdi?
İşte şakamıza geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş.
Ne yapacağız? Ben de çok... Vallahi ben de çok heyecanlandım. Evet, süper böyle yeni yeni şakalar arkadaşlar.
Annemle o kadar keyif alacağız ki bu şakadan, çünkü Scary Teacher benim kafamı böyle şak diye vurdu ya ben.
Aa, ben neredeydim?
Ben şimdi ondan alacağım öcümü.
Ah, ne yapacağız acaba? Çok merak. Evet, ondan intikamımızı alalım arkadaşlar.
Aa bak, bunu da aynısını yapıyor. Bunun da aynısını yaptı.
Robin Hood olmuş, Robin Hood.
Bak anne, bana da aynısını yaptı böyle.
Wow. Gerçekten mi?
Evet bak böyle yaptı.
Aa, böyle kafa, ama onun kafasına karpuz koymuş.
Belki de elma koydu.
Aa, Aa, elindeki ne, ceviz miydi onun elindeki? Şimdi ceviz koyacağım dedi herhalde. <laughs> Korktu arkadaşlar sevgilisi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi de cevizde sıra dedi ama cevizin kafasında olmasına izin vermedi Scary Stranger ve kaçtı korkudan. Ha, Allah'tan.
Bunu kullanınca dans ediyor.
Allah'tan Eylül.
Anne bak dans ediyor.
Eylül Allah'tan sen de kaçmışsın var ya. Yoksa seni mahvedecekti.
Tamam şimdi hazır mısın?
Hazırım Eylül. Evet arkadaşlar, hazırsanız Scary Teacher'ı mahvetmeye gidiyoruz. Evet. Bakalım neler yapacağız.
Aynen öyle.
Yalnız Robin Hood olmuş ve nasıl bir dönüş yaptı gördünüz mü havada? Muhteşemdi o.
Arkadaşlar şimdi biz Scary Teacher'a çok acı verecek bir tane şey yapacağız.
Acı verecek. Acı verecek derken acı biber falan gibi mi ya? Böyle ağzına.
Evet evet ama ağzına değil.
Aa, neresine ya? Acı biber dediğiniz yenir. Gözüne acı biber sokacağız.
Anne saçmalama, o kadar da değil. Hani bu lens takıyor ya anne.
Aa, lens mi takacağım bu bölümde?
Lenslerine acı biber koyacağız.
Wow arkadaşlar, bu bölümde Scary Teacher lens takacakmış. Ben Scary Teacher daha önce lens takarken görmedim ama Eylül. Sen gördün mü?
Burada hani ok atıyor ya, o yüzden.
He, daha iyi görebilmek için herhalde.
Aynen.
Hedefi daha iyi görebilmek için arkadaşlar.
Anne öyle deyince aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi? Orada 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 orada, dikkat et.
Allah.
Sakın dikkat et Eylül. Ne geldi?
Babaanne gözleri neden bu kadar büyük?
<laughs> Evet arkadaşlar, kurt hikaye.
Söylesene.
Seni daha iyi görebilmek için yavrum.
Bu arada geliyor galiba burayı.
Ay geliyor galiba.
Ha yok gelmiyormuş.
Yok. İçeriye giriyormuş.
Seni daha iyi görebilmek için.
Evet arkadaşlar.
Anneanne senin burnun neden bu kadar büyük?
Bu da kırmızı başlıklı kız hikayesi değil mi arkadaşlar? Kurt kırmızı başlıklı kızı yemek istiyor ama anneannesi yiyor.
Ay, ah burada ne var?
Aa, enerji içeceği içelim. Yalnız bakayım şimdi Scary Teacher alt katta arkadaşlar. Ben onu takip edeyim de.
Dum dum.
Bazen unutuyorum Scary Teacher'ı takip etmeyi. Eylül'ü yakalayıveriyor. Ne aldık Eylül bu arada ya? Balta almışsın. Baltayla ne yapacağız ya?
Evet şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Baltayla bir sürü şey keseceğiz.
Aa, ağaçları mı keseceğiz? Ağaçları kesmeyelim ya.
Hayır ya, şaka yaptım.
Ağaçları kesmeyelim. Ağaçlar bizim dostumuz.
Evet
Aa, ormanları ay ay çok güzel oluyor ağaçlar böyle. Ağaçları koruyalım.
evet. Aa burası daha karanlıktı değil mi anne?
Evet. Evet, Bodrum'a girdin Eylül'cüm de ne yapacaksın Bodrum'da? Aa, bir şey var.
Ha.
Hazine kutusu gördüm.
Arkadaşlar bakın buradan yağ damlıyor şu an ama.
Yok başka. Ya mı? Aa, odun kırıyoruz.
Odunları buradan kesiyoruz ve şunu almamız gerekiyor. Bunu aldık.
Merdiveni.
Ama buradan yağ damladığı için arkadaşlar.
Aa, merdivenin üstüne de mi damladı?
Aynen bunun üstüne de damladı. Biz bunun üstüne çıkacağız ama kayarız. O yüzden bunun üstüne bir havlu gibi bir şey böyle.
Evet. Evet.
Bir peçete gibi bir şey koymamız gerekiyor.
Çok mantıklı. Evet. Ona merdivenin basamaklarını.
Ki bölümü kazanmamız gerek arkadaşlar. Bizim o Scary Teacher'a bu şey yapmamız lazım.
Aynen.
Havlu nerede olabilir anne? Tabii ki havuz başında.
Şenzong'da olabilir. Şenzong'da. Yani buradan geçersen o gelir zaten direkt.
Ya, havuz başında yani.
Evet, bulduk. Şenzong'da değilmiş yalnız. Masanın üstündeymiş. <laughs> Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar bizde.
Havluyu da aldık. Bunu şimdi merdivene mi koyacağız? Ayağımız kaymasın diye.
Evet ama hangi merdivene?
Ha, elindeki merdivene. Hangi merdiven dedi?
Çok Allah Allah, çok mantıklı konuştum.
Almadın mı merdiveni? Almışsın, tamam. Aa, Scary Teacher üst katta Eylül, dikkat et, biz alt kattayız şu anda. Ne alıyoruz burada?
Bakın bunu bunun üstüne koyuyoruz.
Anahtar mı alacağız?
Hop yukarıda büyük bir.
Oo, alt sırada anahtar var, bir de üst sırada var.
Ay gördü bizi. Kaç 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 kaç. Ay hangi ara indi bu ya? Var ya fişek gibi kadın arkadaşlar. 2 saniye üst katta görüyorsunuz. Saniyede alt kata iniyor.
Anne bu ne? Kitli.
Aa, ha, lensler.
İçinde ne var? Lens. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alacağız.
Evet. Bravo Eylül, alkışlıyoruz arkadaşlar. Süper. Yani şu ana kadar iyi gidiyor ama bakalım sonunu da getirebilecek miyiz? O şu anda nerede?
Bir dakika, bizim mutfağa gitmemiz lazım.
Bak o yemek odasında galiba İzzet.
Bizim mutfağa... İzzet?
İzzet mi dedim?
İzzet kim anne?
İzzet mi dedim? Hiç farkında değilim arkadaşlar.
Ya anne git ya, seninle konuşmayacağım.
Arkadaşlar İzzet abinizle de oyunlar oynadığım için artık böyle Eylül, İzzet birbirine karışıyor yani.
Aa buraya geldi.
<laughs>
Aa!
Oo, doldu bir anda arkadaşlar, şok oldum.
Aa buraya geldi arkadaşlar.
Ya, evet mutfağa gelmiş. Orada yapabildin mi peki? Görevi yapabildin mi?
Yaptım da yaptım da. Ay birden o gelince korktum, sıçradım.
Ay Eylül ben de çok korktum. Evet arkadaşlar bu arada dediğim gibi Oyuna Gel kanalına da uğrayın lütfen. Çok güzel oyun videoları, parkurlar çekiyoruz İzzet abinizle birlikte.
Tam yaptık.
Orayı da takip etmeyi unutmayın. Bugün yine yeni bir videoda atacağız.
Şimdi ne yapacağız anne bunu biliyor musun?
Evet lensleri aldık arkadaşlar. İçine acı biber koydu Eylül değil mi?
Evet.
Yalnız bir şey sorabilir miyim?
Şimdi bu...
Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Lenslerin birisi mavi birisi yeşil mi?
Evet.
Yoksa kutusu mu öyle?
Kutusu öyle, kutusu öyle.
Emin misin?
Evet eminim.
Bence birisi mavi birisi yeşil diye düşünüyorum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bunu buraya koyduk. Bunu kapattık. Tekrar her şeyi yerli yerine koymamız gerekiyor yoksa.
Yalnız geliyor, ben sana söyleyeyim, çabuk ol. Vallahi geliyor Scary Teacher.
Yok yok gelmez. O aşağıda şu an.
Kilitledin mi? Yok aşağıda değil.
Anne aşağısı orası bilmiyor musun ya, ezberleyemedin mi hala?
Ha, ay vallahi ezberleyememişim. Gerçekten arkadaşlar mutfağa girmiş, doğruymuş ya. <laughs> Ben yukarıda zannettim. Mutfaktan şeye gidiyor, yukarıya çıkıyor.
Şimdi biz burada bunu yapacağız arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız, ondan sonra da kazanacağız.
O da yukarıya çıkıyor. Banyoya gidecek herhalde. Biz görevimizi bence başardık.
Başardık.
Ay inşallah Eylül'cüm ya. Ay inşallah eksik bir şey yapmamışızdır arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar umarım yapmışızdır, umarım yapmışızdır, umarım yapmışızdır, umarım yapmışızdır.
Lütfen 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 lütfen. <laughs> Eylül bazen ama arkadaşlar bazen gerçekten bir bölümü 20 sefer oynuyoruz yani.
Annemin içinden Doggleduck çıktı.
<laughs>
Ay dans ettirdim yanlışlıkla.
Yine olsun, dans etsin ne olacak? Scary bize böyle dans ediyor.
Anne dans etme şekli.
Robot gibi dans ediyor arkadaşlar böyle ya. Yani şöyle yapıyor, şöyle yapıyor. Hintli gibi dans etti şey. Gundi gundi.
Anne gel Hintli dans et. Hintli dans et.
Gandhi Gandhi. <laughs> Gundi gundi. Aa, gundili gundili. Kaka. <laughs> Eylül söylesene ama. Şarkısını da söyle.
Ama gandır gündür ne anne o.
Desene. Ama gungri gangri. Gangri gangri. <laughs> Öyle konuşuyor.
Gündür gündür.
<laughs> Hadi hadi geliyor. Arkadaşlar Scary Teacher bir inşallah eksiksiz.
Ay korktum ya.
Ah evet şimdi evet gördüğünüz gibi yine.
Lens tak, lens tak, tak lens tak.
Aa mavi lensmiş bu. Öbürünü niye takmadı bir tanesini?
Ay gözü, gözü. Ah.
Evet arkadaşlar gözü şu anda biberden yandı ve oku yanlış yere attı.
Anne benim gözüm yaşardı ya.
<laughs> Ne oldu kadına böyle ya? Çok kötü oldu arkadaşlar.
Anne benim gözüm yaşardı.
Eylül bence var ya intikamını iyi aldın. Arkadaşlar ne oldu ya sana?
Benim gözlerim yaşardı.
Saçmalama ama intikamını iyi aldın. Çak Eylül. Vallahi arkadaşlar Eylül intikamını güzel aldı.
Ay gözüm yaşardı, göremiyorum seni.
Süpersin Eylül, süpersin. Yanlış yere gitti ok.
Evet arkadaşlar, eğer bu bölümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Ben çok beğendim.
Çünkü gerçekten iyi bir intikam aldığımızı düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim, ben neden çok beğendim? Çünkü Eylül'ün intikamını aldık arkadaşlar. Eylül'e neler yaptı öyle ya? Olur mu iş?
Aldı kafama koydu ya.
Kadın ben evde yokken bu fırsat deyip içeri giriyor ya.
Vurdu ya. Anne bir şey söyleyeceğim.
Eylül sen de birazcık akıllan artık yani.
Scary Teacher aslında sana benziyor.
Yok ya, ne alaka Eylül, neresi benziyor? Huyu mu benziyor, tipi mi benziyor?
Tipi benziyor.
<laughs> Gerçekten mi?
Ben bazen düşünüyorum, diyorum ki annem acaba diyorum Scary Teacher'ın kılığına mı giriyor diyorum.
Benziyor muyuz arkadaşlar? Saçmalama. Ya, o kadar. <laughs> Ya saçmalama ya. Ne alakası var arkadaşlar? Ben evden gidince...
Arkadaşlar bu belki de bir gizemdir. Bunu çözmemi isteyenler yorumlara yazsınlar. Çünkü annem Scary Teacher'a gerçekten çok benziyor.
Hayır hayır. Ben evden gidince arkadaşlar kadın geliyor eve. Ya Eylül'ü yalnız yakalamak istiyor çünkü.
<gasps> Anne ben çağırdığımda sen yoktun demek ki. Tamam arkadaşlar, bu gizemi çözeceğiz.
Yok ya.
Bu gizemi çözeceğiz arkadaşlar. Yazmayı unutmayın yorumlara. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.